Herkese merhabalar. Ben Esra Uzun. Bağcılar Eğitim Araştırma Hastanesi Hasta İletişim Birim Sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Bağcılar Eğitim Araştırma Hastanesi Hasta İletişim Birimi olarak hastanemize başvuran hastalarımıza aldıkları sağlık hizmetlerinin yüksek kalitede verilmesini amaçlıyoruz. Hastalarımızın tedavi süreçleri boyunca işlemlerini kolaylaştıracak bilgi, doküman ve tavsiyelere aklımıza gelebilecek bütün işlemleri nezaket kuralları çerçevesinde yardımcı oluyoruz. Başhekimliğimizin tensipleriyle kurulan bu birimde hastalarımızın tüm kurum ve birimlerle gerekli olan ilişkilerini sağlayıp bu ilişkilerin devamlılığını kontrol edip hasta memnuniyetini sağlamayı amaçlamaktayız. Birim kurulduğu günden itibaren görmüş olduğu ilgi ve alaka sebebiyle bizleri ziyadesiyle memnun etmekte. Hastalarımızın dertlerine bir nebze de olsa katkıda bulunabilmek bizleri daha da çok motive etmekte, çalışma azmimizi arttırmakta. Lokasyon olarak hastanenin kalbi sayılan ana bina girişinde danışmanın hemen karşısında yer almaktayız.